Yes. Selamlar arkadaşlar. Şimdi çok istek geldi bana. Son 2-3 yılda bilek güreş videosunu yapayım. Ben nasıl bilek güreşlere hazırlanırım? Ben çoktan bıraktım ben bu işi. Yapmıyorum ama bazı insanların hatırı için ben yapacağım. Tabii ki ben daha aslında acemi sayılırım bilek güreşinde. Ben Engin Terzi'den, Engin hocamızdan çok şeyler öğrendim. Ama daha çok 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 şeyler daha öğreneceğim vardır. Ama ben size benim temel basit hareketlerimi göstereceğim. Öncelikle Türkiye'deki müsabakalarda adamlar çok süratli giderler. Yani patlama gücünü kullanıyorlar. Yani adam senin üstüne patlama gücünü kullandığında sesler. Adam patlama gücünü kullandıktan sonra yani mesela ne kadar güçlü olursan yani öyle seni sarsar ve geriye atar. Sen de hani mesela adam gelir öyle ready go dediği anda bir de böyle bakar. Adam abi ki istopları koy buraya, frenlen buraya, frenlediğin anda, kilitlediğin anda onu kaldırabilin ve vurabilin. Patlama gücü çok önemlidir. Mesela ben şimdi göstereceğim benim favori tarzım, tamam mı? Şimdi çok önemlidir ki bu ve bu bir olacak. Yani bu ayak da sağlam olacak. Kimisi ayağı bak, kimisi ayağı böyle de yapar. Böyle de bağlar her şeye. Kimisi böyle böyle yapar ayaklarını. Bunlar genelde hookçular böyle yapar. Görüyorsunuz, hookçular şu şekilde yapıyor. Tamam mı? Ben öyle saçmalıklara ben yani benim tarzım değil. Ben sadece benim favorim top roll'dur aslında. Aslında top roll şöyledir. Yani top roll üstten alın, çekiçle şu şekilde. Şu şekilde çevirin. Bak gördüğün gibi şu şekilde böyle. Ya da bu vardır. Bu vardır ki çevirin bileği, tamam ve böyle çekin. Bazen kimisi vardır ki side pressure böyle asılır üstüne. Ona da side pressure derik, tamam mı? Ben şimdi göstereceğim sana nasıl bir klasik bir bilek güreş maçı başlar. Tamam. Hakem hazırsın. Ready go. Boom. Bildiğim böyle. Bildiğim böyle. Hop! Niye patladı gülecek? Şimdi ben bu patlama gücü Engin Terzi bana bunu dedi. Patlama gücü istersen engelleyesin o insana patlama gücü. Hey! Kes sesini lan! Video yapıyorum. Ha. Şimdi patlama gücü engelleme için ne yapmak lazımdır? Statik, yukarıda statik durmak. Mesela ben çıkarım yukarıya böyle ve böyle beklerim. Mesela diyelim bir dakika beklerim yukarıda. Bazen burada beklerim. Bir öyle 30 saniye böyle. Bazen burada. Şöyle beklerim tekrar biraz yukarıya. Buraya, buraya. Hep beklerim. Yani böyle olduğunda statik antrenman tendonları güçlendirir. Mesela Bu da favorimdir. Bunu da statik. Mesela ben bunu kaldırırım ve beklerim, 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 beklerim ve böyle. Bu tendonları güçlendirir. Ve buna statik antrenman denir. Diğer antrenmanlar klasik biliyorsunuz, bilek güreşi antrenmanları. Alın dumbbell'ı da böyle böyle yapan, yok böyle böyle yapan, yok reverse hammer yapan. Alın kabloyu. Kabloyu mesela koyun bilek güreşi masasının üstüne böyle böyle çekin kabloyu. Ha, benim bir zımbırtım vardı. Kaldı diğer. Yo, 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 yo. Öyle el şeydir da çevirin de kabloyla çalışın bilek güreşi masasının üstünde. O kaldı diğer salonda. Evet. Bilek güreşi benim tarzım böyledir. Unutmayınız. El, kol, vücut olduğu gibi hepsi birdir. Yani ve hızlıysan o hızını kullanacaksın. Ne kadar hızlı çıkarsan o kadar çok büyük şansın vardır. Hızlı çık, asıl üstüne. Adam çok hızlı çıktıysa ve sen çok hızlı çıkaman, mesela benim gibi statik antrenmanlara şey edeceksin ki bu şekilde omuzundan kolundan birlikte kilitlesin. Bir şeyler öğrendin mi?
Öğrendim. Çok şey.
Diyeceklerim bu. Peace out.